Ve aleykümselam. Avukatlık mesleğini yaparken dikkat etmemiz gereken hususiyetler nelerdir? Evet, ben de avukatlık yaptım efendim. İzmir Barosu'nda, sonra İstanbul Barosu'nda, sonra bıraktım. Şimdi hoca avukat diye de meşhur olduk ve ondan <laughs> dolayı 3-4 senesinde köşeyi döndük. Ama şunu vardım, maalesef geliyorlar, anlatıyor, o çok güzel kendini şey görüyor. Sonra bir bakıyorum, gidiyorum, araştırıyorum. Yetki aldıktan, vekaletten sonra hiç dediği gibi değil. Bundan dolayı ben şahsen avukat arkadaşım soruyor da ne yapalım diyor. Ben şöyle yazıyordum kağıda, söylüyor yazıyordum, söylüyor yazıyorum, söylüyor. Böyle mi diyordum? Evet. At imzanı şuraya. İmza attırayım. Eğer böyle çıkmazsa bak paranı vermem, davana da girmem. <laughs> Evet, böyle böyle davaları seçiyordum efendim. Seçiyordum. Böyle çok şeyler var. Çalışmakla kazanılıyor. Böyle ben böyle yolu yazıyordum, imzalattırıyordum. Yalansa bak yapmam, haksızsan yapmam, doğru söyle diyordum. Evet efendim.